Merhaba çocuklar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz bugün ne yapıyoruz anneciğim?
Dondurma.
Evet, neyli dondurmalar yapacağız peki?
Lokum, şerbet,
Hı.
çilek,
Çilekli ne o?
süt,
Çilekli süt, evet.
koku süt ve limon süt ve şerbet ve lokum ve kayıpımız.
Lokum. <laughs> Ve kalıplarımız hepsi tamam değil mi?
Evet.
O zaman başlayalım mı dondurmamızı yapmaya?
Evet.
İlk önce hangisini istersin?
Çilek.
Çilek. Hadi şimdi sen üstlerini çıkar madem onları. Kalıpların tutma yerlerini çıkar ilk önce. Hayır anneciğim. Şunları çıkar ilk önce şunları. Çıkar hepsini.
Ben çıkartayım.
Evet, çıkar bakalım. Harikasın. Süper. Şimdi ilk önce hangisini yapıyoruz? Çilekli. O zaman şunu döndürüyoruz.
Kek bunun
Tamam, hadi tut şimdi. Gel. Dökelim mi? Hoppa. Ay, diğerine de kaçtıydı. <laughs> Olsun, olabilir o kadar.
olsun. Karışık da olabilir. Ben karışık da seviyorum.
<laughs> Tamam. Hop, harika. Şimdi sırada hangisi var?
Azıcık kaldı.
Azıcık dibinde.
Onu da ben içeyim.
Evet, içeriz. Biz atmayız hiçbir şey değil mi anneciğim?
Pipetini içeyim onu.
Pipetini takarız, içeriz. Şimdi sırada hangisi var?
Kırmızı pipetti.
Evet. Çilekliyi bitirdik. Bunu buraya koyabiliriz. Şimdi sırada ne var? Kakaolu. Dur. Çevirelim böyle ilk önce. Gel bakalım. Hop. Biz sıkıyoruz ama o çıkmıyor. Neden? Şöyle sıkarsak çıkacak galiba anneciğim. Şöyle güzelce.
Ben sıkıyorum.
Evet.
Koya gibi oldu.
<laughs> Köpürdü sıkınca değil mi?
Evet, koya gibi.
Kola gibi oldu.
Anne kahverengi.
Kahverengi çünkü.
Anne bu yüzünü döndürüyor.
Neden? Döndürelim anneciğim bak. Neden kahverengi oldu İdil o?
Kokusu.
Çünkü kakaolu değil mi? Şimdi sıra çilek muzlu da pardon. Hadi şimdi muzluyu sıkalım. Sıkıyoruz. İdil sıkıyor, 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 sıkıyor. Hoppa! Harika. Çok güzel oldu.
Şimdi yokum.
Şu şey kakaonun üstüne azıcık daha sıkalım ama. Dolsun değil mi?
Güzel taşlar.
Heh. Taşacak. Heh. Şimdi sıra lokumlu da. İdil en çok lokumluyu merak ediyor. <laughs> At bakalım lokumları içine. At hepsini at.
Yani koku biraz köpüğü var.
<laughs> Evet. Dur şimdi bakalım lokumlara. Bakalım. Aa. <laughs> Güzel oldu mu?
Evet.
Şimdi hazırladığımız şerbeti döküyoruz üzerine. Hop. Ha, İdil çok değişik oldu. Baksana içi rengarenk oldu.
Bakayım.
<laughs> Çevir kendine doğru böyle. Bak.
Bakayım. Çok güzel oldu.
Gördün mü? Beğendin mi?
Evet.
Şimdi çubuklarımızı takıyoruz. Bak bakalım lokumun içine nasıl sokacağız çubuğu. <laughs> Deneye deneye buluruz. Girdi mi? Tamam, onu düzeltiriz yine. Sen diğerlerini tak. Harika. O da muzlu olanın. Pardon, çilekli bu. Bu kakaolu. Bu muzlu. Bu da neyli dedi?
Yok.
Lokumlu. Heh, oturttuk lokumluyu da. Oturdu, sıkıntı yok. Peki şimdi ne yapacağız İdil? Ne yapacağız şimdi? Ne var orada?
Burada ya bunu koyacağım.
Evet, sonra bekleyeceğiz.
Ve yiyeceğiz.
Yerken yine göstereceğiz mi?
Evet.
Acaba hangisi daha güzel olacak?
Uy ben.
Sence kakaolu mu? Hepsini tadacaksın ama değil mi? Puan verelim onlara, tadalım hangisi daha güzel olmuş, sıralayalım olur mu?
Sen sen ye.
Hepsini sen tadacaksın, onlar senin dondurmaların.
Ama sen de tadarsın o.
Tamam, ben de tadarım. İlk önce sen, sonra ben. Anlaştık mı?
Sonra da baba.
Sonra da babası, evet. O zaman şimdi biz bunları buzdolabına koyalım. Donsunlar, sonra yine görüşelim olur mu?
Tamam.
Şimdilik hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Merhaba çocuklar.
Merhaba arkadaşlar.
Dondurmalarımız oldu.
Evet.
Neyliydi anneciğim onlar?
Yok, bir dakika.
Evet, dinliyoruz.
Söyleyeceğim.
Söyle bakalım.
Benim çilek,
Evet, birisi çilekli, kakaolu, lokumlu, muzlu.
koko, yokum ve muz.
Evet, çıkar bakalım. İlk önce hangisini çıkarmak istersin?
Hop, yavaş.
Hop.
Hı.
Tat bakalım.
Oo, baksana.
O aksın olsun anneciğim. O çilekli mi? Sileriz akanları, önemli değil. O çilekli mi? Babana da ver bir tane, birini de o denesin. Hangisini denesin?
Hangisini alayım?
Ve bu.
Bunu mu? Tamam.
Babası sana lokumlu geldi.
Oo, lokumlu gelmiş.
Bakabilir miyiz bir lokumluya babası?
Ay çok güzelmiş.
Bak ne kadar güzel renk renk olmuş İdil.
Nefis.
Evet.
Çok güzelmiş.
Çok tatlı değil mi? Seninki nasıl? Çilekli nasıl? Beğen.
Pembe.
Tadı nasıl? Beğendin mi sen de? Kakaoluyu dene bir de bakalım, onu koy yerine. Hı? Baba da muzluyu denesin.
Hadi al kakaolu.
Olur mu?
Hoppa. Ben Bunu alayım.
Hadi deneyin bakalım nasıl olmuş.
Çok güzel olmuş ya.
Bu normal çikolataya benziyor.
Çikolatalı dondurma gibi olmuş değil mi anneciğim? Babanınki nasıl acaba?
Bu da çok güzel. Çok lezzetli.
İdil yaptı çünkü. İdil'in eli değince çok tatlı oldu.
Aferin İdil'e.
Değil mi anneciğim? Beğendin mi? Arkadaşlarına da yapalım mı başka bir gün?
Evet.
Yapalım. Tamam. Şimdi sen hangini, kakaoluyu mu yiyeceksin?
Evet.
O zaman bize bir bay bay yap.
Babam da muzlu yesin.
Tamam.
Baba da muzluğu yesin. O zaman hadi bir öpücük at bize, bay bay yap.
Aferin kızım.
<laughs> Hoşça kal de bir de arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın çocuklar. Biz dondurmaları yemeye devam ediyoruz. Hoşça kalın.